Ne çekiyor?
Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyormuş. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Niye gözlük takıyor?
Görme engelliyim. Başlıyoruz Arda. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Arda!
Görmemiş de.
Sus! Öyle diyeceğiz. Ben Yağmur Gün Görmemiş.
Ama tutamıyor vallahi.
42 yaşındayım. Dulum. Yanımdaki çocuğum Arda Kerim Gün Görmemiş. 2 yıl önce babasını tefecilere verdik. Ciddi ol, üzgün ol. Üzgün ol. Borçtan dolayı babasız. Aynı zamanda konuşamıyor. <laughs> Ya dur Arda. Şimdi oğlumun peşindeler. Onu da vermeyi düşünüyorum. Oğluma bez alacak paramız bile yok.
Ne?
Her gün yatağa işiyor.
Yağmur abla.
Konuşamıyorsun sen.
Ama ne diyor? Ama şimdi çıkar Yağmur abla, benim de sorun var ya.
Bozma.
Onu çıkar, onu çıkar.
Bozma. Her gün yatağını ıslatıyor. 50.000 TL verecekler. Sus.
Kal.
50.000.
Tamam şimdi su döküp işimiş gibi yapalım. Kur'an çarpsın yapalım mı? Getiriyorum. Yağmur abla.
Dur. Yanında dur. Abartmaya gerek yok. Üzgün ol yeter.